Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber sekiz on yaş aralığı kızımız için robolu elbise keseceğiz. İlk önce robamızı bir alalım. Robamız ne kadarmış? Ee, otuz santim. Biz bunu otuz beş otuz altı santim kadar alacağız. Çünkü omuzlardan da gireceğiz ya. Dikiş payımız olacak. otuz beş santim. Kumaşımız çiftten yine. Toplamda bir buçuk metre kadar bir kumaşımız var. Şimdi ilk önce robamızı alalım arkadaşlar. Omuzumuz ne kadarmış? Omuz otuz bir santim. Şöyle kırkar santim olacak ön ve arka şekilde. Hatta daha fazla yapalım. Şöyle kırk beş, çünkü omuz öyle dedik ama aşağısı var. Benim kafa karıştı, kusura bakmayın. kırk beş santim kadar iki taraflı alalım bir. Evet. Şimdi bu elbisemiz <clears throat> arkadan düğmeli olacak arkadaşlar. Arkaları bir şeklinde şöyle katlayıp üst üste getireceğiz. Şimdi arka olan kısmı bir için katlayacağımız için daha fazla bırakacağım. Şöyle iki katına katlıyorum şu kumaşımızı. Şurası arka, burası ön katlı olan yer. Şimdi şöyle yapıyoruz kumaşımızı. Ben şöyle yapayım da. <clears throat> Evet.
on beş santim kadar aşağıdan, dediğim gibi tombik bir kızımız, şu kol şeyini bir kerteleyeyim. Hatta da on altı santim olsun. Kerteleyeyim. Yukarıdan omuz gireceğiz ya. Şimdi omuzumuz kırk, otuz bir santimdi. otuz bir, otuz iki, otuz üç olsun o dikiş paylarımızla. otuz üçü şöyle mezuremizde ikiye katlayalım. on altı, on yedi. Şöyle şuraya gelecek. Evet, şimdi iki santim kadar aşağıdan üç, üçgen şeklinde kumaşın ortasına kadar omuz oyuntusunu çıkartıyoruz. Koltuk altından da şöyle hafif girerek, tombik olduğu için çok fazla girmiyorum bel oyuntusuna. Evet. Şimdi arka ile önü ayırdık. Arkanın ense oyuntusunu yapalım. Aynı bu şekilde. Oradan da aşağı doğru geliyoruz iki santim kadar. Arkamız tamam arkadaşlar. Şimdi önümüzü alalım. Önümüzü de yedi sekiz santim kadar aşağıdan yuvarlak olacak şekilde omuzumuza doğru çıkıyoruz. Şöyle bir bakalım şimdi. Göğüs kısmımız neydi? yetmiş beşli, yetmiş, seksen diyelim biz ona. seksenin yarısı kırk. Tam kırk santim. Yani fazlalıklarla tabii üstüne yapışmayacak. Dikiş paylarıyla tam olacaktır. Bir de boyumuza bakalım. otuz santim demişiz roba boyunu. Şuradan dikiş payımızı bırakalım. Buradan da tam otuz bir buçuk geliyor. Buradan da bir dikiş yaptık mı tam gelecek. Şimdi robamız tamam arkadaşlar. Ha, şeyi unuttuk. Şimdi arkanın omuz ölçüsünü otuz bir dedik ama ön pot durmaması için önleri ben şöyle yapıyorum. Ben hazır kalıp kullanmadığım için arka ile önü kestikten sonra ön kol oyuntularını şöyle birer santim ama omuzdan aynı yere çıkacak. Yani şurayı ellemiyorum. Şuradan giriyorum az bir şey arkadaşlar.
Şimdi tamam. Şöyle dursun. Şimdi fakir kol şeklinde keseceğiz elbisemizi. Bakalım bu kalan parça yetecek mi kollara? Şöyle bir göz kararı bakalım. Olmadı. Kalan kumaşımızı bir bakalım aşağısına ne kadar denk geliyor. otuz santim roba boyumuz olmuştu. E, toplamda seksen üç santim boyumuz. otuz üç pardon elli üç santimde etek boyumuz olması gerekiyor. Burası da kollara yetecek. Evet. Şimdi şöyle bir ölçelim. Bakın tam denk gelecek. dokuz on santim kadar aşağıdan şöyle bombeli bir şekilde kol oyuntumuzu gerçekleştiriyoruz. Kolumuzun aşağı kısmını fazla girmiyorum. Çok hafif. Evet. Şimdi kollar <clears throat> yine ön kısmında yaptığım gibi kolun iki katını alıyorum arkadaşlar. Her iki kolunda aynı şekilde olacak. Ön kısma gelen yerine yine bir iki santimlik şuradan oynamıyor, şuradan da oynamıyor. Sadece şu iç kısımdan alıyorum. Buralar kolları takarken ön kısma gelecek. Şimdi bakalım kolumuzun boyu kaç santim? Kol boyu kırk beş santim demişiz. Bu otuz dört santim geliyor. Kolun ucuna e, volanlı bir e, fırfır istemişti arkadaş. Şimdi ilk önce etek kısmını halledelim. Dediğim gibi kumaşımız kısıtlı olduğu için en son onu yapacağım. Çıkmazsa artık e, şey yapacağız. Düz fırfır koyacağız ya da hiçbir şey koymayacağız. Şimdi şu kumaşın düz tarafından etek boyunu alalım. Ne demiştik? otuz santim robamız. Toplamda seksen üç santim. O yüzden elli üç santim açığımız var. Onu da buradan elli üç santim, yani elli dokuz santim kadar alacağım. Kıvırma payı, dikiş payı tam gelecek arkadaşlar. Şöyle yırtıyoruz kumaşımızı. Ben çıkmaz diyordum ama yine çıktı kumaşlarımızdan. Evet, aşağısı düz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kumaşımızın düzü burası. Sanırım evet. Bu kumaşımız daha iyi çıktı. Daha boyluydu galiba. Buradan aşağısı da robalı olacak yine. Şöyle düz bir şekilde. <clears throat> Şimdi yakaya yine biye çevireceğiz. Kol ağızlarına da kalan kumaşımıza bir bakalım. Arkadaşın istediği fırfır türü kiloş kesilendi. Maalesef çıkmayacak. O yüzden biraz kol ağızlarından alıp kısaltacağım. Kol ağızlarına fırfır koyacağım arkadaşlar. Fırfırımız da ne kadar olsun? Şu boy yeterlidir. Ben şimdi bir keseyim, ondan sonra ölçeceğim. Fırfırımızı nasıl ayarlayacağız? Onu da göstereyim. Şimdi bir, iki ve üç. Yani kolun bir buçuk katı kadar buraya fırfır yapacağız. Yani kolumuzun tam ölçüsü bir de yarım ölçü olacak. Şunu da ikiye katlayalım. İki kolumuz olduğu için. Hatta ben biraz daha fırfır vereyim madem kumaşımız var. Süslü olsun benim kızım. Evet. Şimdi eniyle boyunu vereceğim arkadaşlar. Fırfırımızın eni on altı santim ama dikişe bir santim buradan gelecek. iki santimle katlanırsa on dört santim, on üç santim kadar kalacak. Şu eni de ölçelim. Enimiz de elli beş santim. Şöyle kolumuzu bir açalım. Şuraya gelecek.
<clears throat> Yani iki katından şu kadar az olacak arkadaşlar. Siz göz kararı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fırfırını çok istiyorsanız çok daha fazla kumaş bırakabilirsiniz. Az istiyorsanız ona göre şu kalan parçayla da yaka biyemizi çeviririz. iki santim kadar bir biyemiz olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sizlere faydalı olabiliyorumdur inşallah. Dikiş dikmek güzel. Bir şeyler üretmek güzel. <clears throat> Hem aile bütçesine katkıda bulunuyoruz. Hem kendimize diktiğimiz zaman ya da işte ben mutlu oluyorum birine hediye dahi versem üzerinde gördüğüm zaman. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dikiminde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.